Sizinle ilişkiler hakkında konuşmak istiyorum. Hoş geldiniz. Şimdi hiç kimse herkese aynı şekilde davranamaz. Bunu kabul etmemiz lazım. Herkese karşı bazı davranış farklılıklarımız vardır. Bunu anlıyoruz değil mi? İnsanları ve ilişkilerinizi kendi tecrübenize göre değerlendirin. Evet, bilgi çağında yaşıyoruz ve her şey için bilgi alıyoruz. O yüzden ilişkilerde de bilgi alabilirsiniz. Birisiyle dost olmadan önce onun hakkında diğer dostlarınızdan bilgi alabilirsiniz. Ama hatırlayın ki bu sadece bir bilgi. Ve bilgi demek içinde kirli bilgi de olabilir demek. Siz tanıdığınız kişiyi, ilişkideki insanları kendi tecrübenize göre değerlendirmeniz lazım. Bir başkasının söylediğine göre değerlendirirseniz o kişi bir gün sizin için en iyi, bir gün en kötü kişi olur. Herkese güvenemezsiniz. Kendiniz değerlendirin, kendiniz bilin. Ve kendi tecrübenize göre o kişiyle ilişkinizi siz kurun. Diğerlerinin tecrübesini düşünmeyin. Diğerlerinin tecrübesi size yol gösterebilir ama ben Ali'ye bir kötülük yaptıysam Ali için kötü bir insan olabilirim ama Ayşe'ye hiçbir kötülük yapmadım. Ayşe için iyi bir insan olabilirim. Sonuçta ben kendimi değerlendirmem lazım. Ben iyi bir insan mıyım? İçimde kötülük olmaması lazım. Ama size şunu söylüyorum. Hayatınızda tanıdığınız her insanı sizinle olan şahsi ilişkisine göre değerlendirin. Diğerleriyle olan ilişkisine de dikkat edin. Ama diğerleriyle olan ilişkisindeki olan biten şeyler sizin ilişkinizi çok etkilememeli. Kendiniz görmek isteyin. Gördüğünüz zaman inanın. Tecrübe ettiğiniz zaman inanın. Yoksa etrafınızdaki herkes insanlarla olan ilişkinizi değiştirmek için elinden geleni yapacaktır.